Start. <clears throat>
Sağ eller havaya.
Hazır desene lan.
Dın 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 dın.
Kuzi Gang.
Cengiz.
Pırlantalar buraya.
Ses sizin oyundaki sesiniz bana kısık geliyor ha. Ben onu açayım hele bir dakika bekleyin.
Cengizo. Enes'cim tatlı rüyalar.
Kuzu King. Eze Cia Bovettenim.
Ha bir dakika.
Redilesene amına koyayım.
Tamam.
Kemal, senin de yarın sınavın yok mu?
Var.
Sesi açtın.
Beyler ırgatım amına koyayım.
E oğlum ben sesi sona verdim, sizin genel sesiniz kısıktır ama oyunu.
Bir şey açmışsın.
Ya.
Beyler ırgatım.
Bu ne oğlum? Bura nere?
Irgat.
O ne lan?
Bura nere orası?
O neymiş lan?
Ananı sikeyim mepe bak.
O neymiş lan öyle? Ya buldum hemen anahtar.
Şimdi canavar kimdir canavar?
Beyler ben ırgatım bu arada.
Cengiz gel beraber gezer.
Ananı. Eray. <laughs> Hayır hayır dur. Gel gel, anahtar var bende arkadaşlar. Hemen nerede bir çözelim olayı. Tamam güzel, bak buraya koymuşlar. Pat, birincisi açıldı.
Bu ne amına koyayım?
Like. Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak. Çık oradan. Cyber çık. <laughs> O değil o değil, şu bak, şu elimde tuttuğumdan. Bundan getirin bana. Gel bak 2 lan.
Bu benim elimdeki nedir?
At onu yere, yere at onu.
Ben de açıyorum kapıyı.
Öyle değil. Babır he.
Nasıl atıyorsun?
Abi.
Hangi tuşla attın?
Sağ bak.
Kemal yardım et, bu hangi renk lan?
Abi donuyorsun bunda.
Kemal.
Ne?
Hangi renk bu?
<laughs> Ya ananı avradını. Ya şunu. O ne bakayım? Sarı kanko.
Olmuyor bu.
E ben geçemiyorum buradan.
<laughs> Nasıl olmuyor? Zorla şu.
Niye olmuyor bu?
Zorla. Sen anlamıyor musun onun rengini?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cinliköy'deyiz.
A.
Lan ne yapıyorsun?
Değil değil değil, ben değilim.
Allah'a bak.
Hiç var mı birinden şüpheleniyor musun Ali? Ben sana güvendim.
Ben sabahtan beri görüntü çekiyorum.
Beyler tuzakta kaldım ben, yardım etsenize.
Kan girmem ben oraya.
<laughs>
Sen beni öldürme.
Ben oraya girmem.
Arkanda arkanda kim?
Aa,
Oğlum siz neredesiniz?
Lan niye vuruyorsun oğlum? Lan niye vuruyorsun?
Niye vuruyor? Niye vuruyor?
Gel gel kirve.
Kim vurdu? Aa bu ne?
Cyber.
Oğlum sensin değil mi amına koyayım?
Yok Kur'an ben değilim. Vallahi ben değilim. Ben yolu kaybettim.
Kuzu gey, kuzu gey, kuzu gey.
Lan bu.
Vallahi yolu kaybettim, ben değilim.
Lan yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla orospu.
<laughs>
Allah Allah.
Ay. Dur dur.
Ne oldu? Cengiz.
Kur'an Ali dur, kaçın kaçın. Kaçın.
Ya salağa bak.
Kim lan?
Kur'an-ı Kerim canavar Ali'dir. Şerefsizim ki. Kaçın.
Döv döv oğlum, tokatla tokatla tokatla.
Oğlum geri... Lan niye bir şey atıyorsunuz?
Lan düştü.
Kur'an-ı Kerim Ali'dir canavar. Kaçın.
E düştü.
Anlamıyorum ki amına koyayım. Niye? Lan kuzuya niye inanıyorsunuz?
La Kur'an-ı Kerim canavardır. Benim yanımda dönüştü şerefsizim.
Evet.
Aa bunu kim attı? Ali mi attı bunu?
Neyi? Lan Cyber attı ya bunu sana salak.
Ben atmadım oğlum, yalancı.
Kesin Cyber amına koyayım.
Oğlum hangisini açıyor ya? He. Sikerim seni, ne gülüyorsun amına koyayım?
Ali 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 Ali.
Mal amına koyayım, renk arıyor ya orada.
Ali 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 Ali. Ali geliyor geliyor Ali.
Ali mi? Ali mi? Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Kim kim kim?
Ali'ymiş, Ali'ymiş.
La Ali Ali.
Oğlum bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Beyler bir şey söyleyeyim, bir toplansanıza, bir toplanın.
Aa! Aa!
Aa hadi.
Lan kurtar, kurtar, kurtar oğlum.
Bırak bırak.
Vay dayı Ay.
Ay, lan vurun, vurun, bir şey vursanız da. Lan bir şey vursanız da. Oğlum siz ne malı?
Oğlum Kemal lan Kemal. Lan vallahi Kemal. Kuzi Kemal Kemal kaçma.
Ben böyle mal görmedim. 3 tane değnek tutturamadı ya. Sikecek hepsini. Aman koyayım, nasıl tutturamıyorsun bir şey ya? Bak. Heh, Ali Mizah. Ali Mizah şu.
Şimdi siyah beyaz.
<laughs> Bu yine sıkıştı mı lan orada?
Ne yapıyorsun lan burada?
Beni sal beni. Ben sen de gel.
İnin aşağı.
Öldürdü amına koyayım. Öldürdü lan.
Benim çıkar Kesberi vur masalara.
Oo.
Emaneti çek birimin dalak sokaklara. Diyarbakır bir numara.
Kızsızdır hem de bek. Kadiki bak ile. Gerek yok yani ille kendimizi sıkakın.
Aa! Nasıl ya? Ha, o tip değiştirmiş. Eray diyor.
Oğlum 2 dakika dolaba geçip kokoreç yedik amına koyayım. Ne hale gelmiş oyun ya?
Oğlum ne oldu? O bir dakika, Eray nasıl seni öldürdü?
Ne?
Orospu çocuğu sen kimsin?
Ne oluyor?
Lan sik. Ananın amı kafam. Kafa kanadı kafam.
Acun abi.
Kanadı kafam. Kanadı kafam.
Acun abi kafama vurdu.
Ben bir bok anlamadım az önce.
Lan oğlum salak mısın sen? Adama dönüşüyor işte ya.
Skin değiştirince üstündeki adı da mı değişiyor?
Evet. Mal.
Allah Allah.
Anlamayacak ne var?
<laughs> Cyber ne yapıyor amına koyayım? Aha, birbirini korurlarsa bak alırlar ha.
Kız zekeri sen nasıl öldün kız zekeri? Cengiz.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Girmeye
Cengiz.
Orospu ne yapıyorsun?
çalıştığı yere bak.
Özür dilerim.
Cengiz ben duyuyorsun.
<laughs>
Alo, sesim geliyor.
Geli sen nereye gitti?
Yakaladı beni, vurdu valla, öldürdü.
Nerede vurdu? <laughs> Ne yiyorsun sen?
Canavar canavar işte yedi ya.
Hayır sen ne yiyorsun?
Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun?
Sen ne yiyorsun?
Sucuklu ekmek.
Sıcaklı ekmeği kim yaptı? Cengiz.
Sıkarım amına koyarım. Sıkarım.
Oh.
Sıcaklı kim yaptı?
Vallahi sıkarım. Yemin ediyorum sıkarım.
Ben yaptım ben.
Nasıl yaptı?
Amına kodumun oğlu seni.
Bana niye vurdun mal?
La bana ne vuruyorsun geri
Sucuğu arasına koydum
Lan mal.
zekalı?
işte ekmeği. Aha yakaladı valla.
Oğlum.
Acı atayım. Cengiz.
Ha.
Nereye gitti o?
Acı attı değil.
Hadi. Hadi ya. <laughs>
Oğlum niye kurtarmıyor?
<laughs> Acı attı.
Ananı sikeyim oradan çıkış yok.
Sesin gelmiyor.
Acı attın acı.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Attım attım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Cyber sikti.
De benim anlamadığım şey şu. Bir DC'leri atsanıza bir. Ya da durun açmayın ya, lobi deyin lobi.
Açmam.
Ha.
Benim anlamadığım şey şu, bu yeni map falan değil ki bu.
Ha.
Yani hani nasıl diyeyim, bir yenilik olan bir şey değil ki.
Yarrak gibi bir şey
Ben ne yapak,
Ya.
bu.
kapatak mı yayını?
<laughs> Hayır oğlum ben. Ha bak.
Ya bir
Yarrağa bak.
Ready ver.
Bak bu mesela official mı?
ver ver baba aynen.
Evet bu official.
Tamam oğlum, yeni olan bu işte.
Oğlum öbürü de yeni. Adam yeni yapmış.
Ama o adamın kendisi yapmış. Burada hikaye devam ediyor.
Cengiz. Sıcaklı ekmek bitti.
Efendim. Yo. Girme vallahi yiyeyim.
Afiyet olsun.
Ali hadi.
İsimleri kapat, isimleri.
Haydi. Ha.
Cyber isimleri kapat.
Kapatamadım ama. Kapatamadım ki.
Beyler ben ırgatım öyle hissediyorum.
Lan daha belli değil amına koyayım.
Ya kes amına kodumun şişkosu.
Sahne. Oha.
Irgatım.
Oğlum yapmayın yapmayın. Oğlum vurmayın şurada bak. Adam sonra öldürüyor amına koyayım ya.
Baba harita yine aynı amına
Beyler.
Ben insanım ha.
koyayım. Kemal.
Ya, kaldırsana oğlum, yapmayın lan adam ha.
Oğlum bak bir şey diyeceğim.
Ya kırbaçlama kırbaçlama. Dur.
Allah Allah.
Cengiz.
Sonra
Sıcaklığı yedin sıcaklığı.
Ha.
lan dur.
<laughs> Yedim yedim Kur'an.
Ya kim o atan bana? Ali.
Oğlum bir şey diyeceğim. Harita aynı amına koyayım.
Nasıl var?
Kemal. Kemal gelsene bir. Harita aynı.
He. Kanka yeni şeyler eklendi işte.
Aa yine kapı burada amına koyayım.
Oğlum yeni şeyler eklendi.
Sıcak.
Yeni hikaye, anladın mı?
Tamam kanka ben seninle oynuyorum zaten.
Ben de seninle oynuyorum.
O zaman win aga. İkinizden biri değilse win bu oyun.
Cengiz.
Kim attı onu bana?
Efendim hadi.
Ya biz de beraber oynayalım.
Ben insanım ha.
Cengiz.
Ben insan, haberiniz olsun.
Hepimiz insanız amına koyayım.
Vallahi Jirox'tan ben şüphelendim. Canavar gibi konuşuyor ama haberiniz olsun.
Deli orospu deli deli boş ver bunu.
Gelin aga, buluyorum bak. Yolları yine buluyorum. Şunu yanımıza al.
Buldum. Kartı buldum. Biri buldum. Biri buldum. Biri buldum.
Tamam getir. Bura ne?
Yarrağa bak.
Buraya 2 lazımmış. Bura ne aga?
Buraya iki lazım. Bir lazım.
Bir buraya lazım. Bir dakika.
Nasıl buraya lazım? Hani nerede?
Ananı sikeyim. Beni kaldırsana.
Kaldırdım.
Beni de kaldırsanıza.
Oraya geri çıkacağız.
Eray, Eray, Eray vurdu, Eray vurdu, Eray vurdu, Eray vurdu, Eray, Eray.
Dur seni de kaldıralım. Eray mı vuruyor? Aga oraya geri çıkalım serisinden. Orada bulacağız olayı. Dur şunu da alayım giyeyim de sıkıntı çıkmasın.
Oraya bulacağız.
Orada bulacağız olayı aga.
Heh.
Kemal onu nasıl yaptın?
Helal.
Onu nasıl yaptın? O kafayı nasıl yaptın o kafayı?
Kafama giydin şeyi. Aa burada da. Aa 3'ü buldum. 3'ü buldum. 3 bende. 3 neredeydi?
Bu adamın belki.
Ne yapıyorsun lan sen?
Yukarıdaydı. Gel gel kanka, yukarıdaydı.
Ne yapıyorsun Jrokez ananı?
Üçü aç. Aa! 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 Kemal o, Kemal o! Kemal orospusu!
Orospu yardım et. Ali yardım et. Ali anneni sikerim. Ali seni ananın amına koyarım.
Ağla ağla ağla.
Orospu çocuğu Ali seni.
Lan Kemal, Kemal!
Gel 3 bende. Jrokez, Eray Eray.
Ananın amı sende.
Eray.
Ananın amı sende.
3 tane açtım, 3 tane.
Abi canınız varsa çikolata alın, çikolata alın. Ben size vereyim bak yere
Kemal Kemal kız zekeri, kız zekeri.
Benim al.
Kemal Kemal.
Çikolata al.
Canavar Kemal, canavar Kemal'dir o.
Gel gel bu tarafa gel, bu tarafa gel, kapıyı kapat. Gel bu tarafa.
Neredesin amına koyayım?
Jrokez,
Değiştirdim kendimi.
sakın güvenmeyin buna.
Lan ne diyeyim, ben miyim diyeyim?
Sen misin canavar?
Değilim.
Tamam, bu canavar, kaçın.
Kemal valla. Aa jrokez var, benden bir tane daha var oğlum. Kemal burada işte. Lan Kemal burada işte.
Aa!
Açık Kur'an sikti. Ali gel bu tarafa gel, kapıyı kapat.
Aa! Aa! Yardım edin! Yardım et! Yardım et! Lan ateş edin! Bir şey yapın, sıkın lan!
Gel sık sık gel, sen de sık gel.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. <laughs>
Değiştirdim. Kuzey.
Ay kuzekeri dur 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 dur.
<laughs> Kuzey gari. <laughs> Kuzey çocukları çok orayı.
Cengiz. Aa ben. Oğlum adı da ben amına koyayım. Lan iki de ben. <laughs> Aa ne? Aa ben gel. Gel ben ne tatlı. Kendi kendime geziyorum amına. Anahtar buldum ben, gel. Ben çık. İstiyor amına. Anan. Ben neredesin?
Lan ben. Ben yok mu?
Nerede oğlum bu? Yer neredeydi? Tek Cyber kaldı.
İkimiz kaldık. <laughs> Senden niye Kemal sesi geliyor? O zamandır ben de Kemal olayım, bekle.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Gel. Sende bir var mı bir? Ananı sikeyim. Benmişim be.
<laughs> İnanılmaz. İnanılmaz amına koyayım. Baba ama please. Baba please. Dar alanda siktim.
Oğlum bu oyun aynı. Sikerim böyle şeyi. Ne değişti oğlum bu oyunda ya?
Oyuna şey gelmiş kanka işte.
Bizim niye canavarın ismi bizle aynı oluyor? Çok belli oluyor ha.
Cengiz sıcaklığı yedin.
Ready ver, ready.
Yedim ya da kirve.
Ya oğlum hepsi aynı
Değişti, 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 değişti.
Farklı ya.
Değişti, değişti.
Değişti, değişti.
<laughs> Ya ne değişti oğlum? Ne değişti?
Seher altı anahtar taktı.
Cengiz.
Ya yeter Cengiz Cengiz çocuğu darladı ama.
Arkadaşlar dümdüz harita.
Abi konuş.
Ne oldu? Evin içinde ayrı doğduk.
Baba hep aynı RP'yi yapıyor.
Ay isimler kapandı.
Vurma amını.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sikerim seni
Ben iki anahtarla başladım arkadaşlar. İki anahtarla başladım. Nerede kapı?
Oo, senin ne olduğun belli şu an. Senin ne olduğun belli.
Orospu çocuğu ne alaka? Nerede kapı? Açayım ikisini de hemen.
He orada kapı, orada git git bulursun.
Nerede? Oğlum bak elime bak, ikisi beraber gidelim aç. Lan vurma vurma.
Ver bakayım bir.
Lan vurmayın, öleceğim ben, öleceğim.
anahtarı ver.
Lan ikisi de elimde.
Anahtarı ver, anahtarı.
Kemal,
Al orospu
Bakayım.
oynayalım seninle.
Al tamam al. İkisinden bir tane daha koydum yere.
Nerede?
İki anahtarla başladım. Biri aldı ondan.
Yo.
Lan yanda biri aldı yanında.
Bu kim?
Amına koydum.
Eray aldı, Eray aldı söylemiyor.
Ben almadım lan, ben almadım.
Abi anahtar yok.
Aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum. Hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Lan ne vuruyor, ne vuruyor? Ne vuruyor geri zekalı, ne vuruyor?
Kapı nerede? Kapı nerede? Acil acil kapı lazım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz hepimiz.
Kaldırsana beni.
Sen kimsin? Gel gel.
Bebeğim Ali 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 Ali.
Sen kimsin? Ali'ymiş, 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 duydunuz.
Eray o. La arkandayım ben, arkandayım.
Gel Ali, senle gel bir yere gidelim gel.
Mal arkandakiyim.
Gel senle bir yere gidelim gel.
Gel. Birisi öldü az önce, duydun mu?
Biri mi öldü?
Ölme sesi geldi.
Ya vurma aga vurma. Kim vuruyor? Ananı sikeyim orospu.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Benim oğlum şu arkamdan vuran kim sürekli ya?
Beyler. Aramızdan biri büyük ihtimalle.
Ne? Aramızdan biri büyük ihtimalle.
Değil oğlum, aramızdan biri değil amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Aynı anda T'ye basıyoruz o zaman.
Tamam.
Tamam.
1 2 3.
Basmayan orul orul orospu çocuğudur. T.
Tamam.
Aaaa!
Orospu!
Beni vur vur vur.
Aa, vur vur! Vur Kemal! Kemal vur! Ananı sikeyim, ben seni 3 kere kurtardım.
Kaldırdım orospu, kaldırdım.
Gel buraya.
Lan bir daha, bir daha!
Yarrak, yarrak ne kaldırdın?
Bir
Gel buraya.
Ben kurtardım orospu
daha!
Orospu çocuğu gel
çocuğu, ben kurtardım.
Ben de vurdum, ben de o yerde bir sürü şey var.
buraya, gel buraya.
Dövün dövün dövün, vur. Vur sen de vur.
Gel buraya, gel buraya.
Bana da vurun.
Ne oldu? Anasını siktiğim.
Gitti kanka, gitti gitti.
He yarrak gitti amcık.
Nereye gitti? He, tokatlayın orospu.
Burada amına koyayım.
Öldü.
Götüne koydum Eray'ın.
Öldü. Gelin nerede şimdi?
Eray'ın götüne koydum.
Nerede şimdi? Odalara gidelim, şu anahtarı bulalım.
He ne oldu? Jrokez
Bende bir tane var, bende bir
Anahtar
düştü mü?
Bir
şey buldum.
tane anahtar var.
anahtar daha, bir anahtar
Anahtar var, alın.
Aç kapıyı gardiyan.
daha. Gardiyan, iki anahtar. Oğlum ben ne anahtar buluyorum be.
Bende de bir tane var.
Bende de bir anahtar var. Bende de bir anahtar var.
E tamam açtık, tüm kapıyı açtık.
Bende de bir
Bende de bir tane
Bende de.
anahtar var.
var, bende de bir tane var.
Kapı nerede o zaman?
Anahtar gider kapıyı açar.
Kapı nerede? Nerede oğlum? Söyle göster.
Cengiz neredesin Cengiz?
Cengiz de o kapı.
Arkandayım arkanda.
Aha.
O sesim gelmiyor.
Burada oğlum kapı burada.
Aa aç lan.
Hala bana bak.
Bir tane kırmızı, bir tane
Lan.
Bura.
sarı, bir tane kırmızı, bir tane sarı Cengiz.
Tamam.
Bakayım dur bende var.
Lan Eray geldi. Eray geldi, Eray.
Aa! Aa!
Destek.
Oğlum burada! Burada! Teşekkür ederim.
Kurtardım, kurtardım.
Aa yardım, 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 yardım.
<laughs>
Lan yardım, orospular.
Gel lan buraya, amına kodumun pesmergesi, gel buraya. Gel gel.
Lan vurun vurun.
Gel gel.
Lan vurun lan. Lan.
Arkadaşlar duysunlar diye, yoksa korkmadım amına koy. Duymazlardı oğlum öyle. 4 3 2 level yapabiliyoruz. Işıklı yapabiliyoruz. 8'e de şey yapabiliyoruz. 4 tane daha bulsak bir silah. Oğlum burada hiç şey Aa. Ananı sikeyim. Daha yeni öğreniyorum bunu. Oğlum yapma yapma yapma. Yayındayım yayındayım.
Kocan mı daha iyi ben?
Ya of ya.
Alo.
Kanka 6 kişi bir kabine niye giriyorsunuz tuvalete?
Kime diyorsun?
Hepimize. Herkes o kabindeydi.
Ben orada değilim.
Sen de oradaydın kanka. İlk seni yakaladı.
Ha, çığlık attım mı diyorsun?
Evet.
Jrokez güncellemeyi beğendin mi lan? Jrokez nerede? Aç kapıyı gardiyan.
Bir tane kırmızı anahtar taksa kuzu kaçacak.
Ha, arkasında anahtar.
Çare çare embarisi. Ha oğlum.
Anahtarı görmedi.
Oğlum manyak mı?
Kanka sarı değil kırmızı lazım çünkü.
Oğlum kırmızı o.
Ne yapıyorsun lan?
Sarı oğlum o.
Sen de mi renk körsün?
Lan
Anahtar arayalım.
Lan arkada yanında bir tane daha kırmızı
sarı o.
Yok sen ya sağ.
var.
Selamun aleyküm.
Nerede lan?
Bende kırmızı anahtar var lan orada.
Masanın üstünde sarı var kanka.
Bende de sarı yok, kırmızı var.
Aga bu oyuna bir skill lazım.
Sarı kanka.
Bu oyuna bir skill lazım. Ne skill'i biliyor musun? 1v1 kaldığında plays yapabileceğim bir skill lazım bu oyuna.
Götünüze koyarım sizin böyle işte.
Yani şöyle bir şey var şu anda. Mesela Friday'den düşünün. 1v1 kaldığında plays yapabiliyorsun. Anladın mı?
Şey açılıyor, kapı mapı polis mi geliyor bir şey oluyor 3 dakika dayanıyor.
Aynen öyle. Yani ya da böyle mesela bir şey batırıyorsun, bıçak batırıyorsun falan. Bundaki eksik o.
Ha elindeyken 1v1'de vur kaç yapacaksın.
Peki. Peki buradan Gmod patladı mı?
Ha aynen öyle. Ha, açın DC sesi.
Açmam.
<laughs> Oğlum çıkmıyoruz mu oyundan?
Açmam.
Çıktım.
DC ses.
Açtım.
Alo bak ne yapıyoruz? Benim tuvalete gitmem lazım. Çabuk söyleyin.
<laughs> Niye tuvalete gitme?